Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Metaverse olacaktır. Öncelikle Metaverse'ü kelime anlamı olarak tanımlamaya çalışayım. Meta üstünde demek ya da ötesinde demek. Verse dediğimiz şey verse diye yazılır. Evren anlamına gelir. Evren ötesi, yani bir yeni dünya yaratmak anlamına da gelebilir. Şöyle ki internette böyle bir dünya yaratmaya neden ihtiyaç duyulabilir? Yani bugünkü internet teknolojimiz yeterli değil mi? Elbette ki yeterli. Daha gerçekçi bir internet ortamı sağlıyor. Metaverse'te örneğin neler yapabilirsiniz? Şu anda internette yapabileceğiniz her şeyi daha bir artırılmış gerçeklik içerisinde yapabiliyorsunuz. Yani dokunsal olarak, görsel olarak. Peki bunu nasıl sağlayacak derseniz, örneğin gözlükler var. Facebook bu gözlüklere yatırım yaptı örneğin. Bu gözlükleri taktığınız zaman sizi alıp şu anki ortamdan başka bir ortama, sanal ortama taşıyor. Üç boyutlu bir ortam görebiliyorsunuz. Hatta kıyafetler giyerek de hislerinizi, elinize eldiven veya vücudunuza kıyafetler giyerek hisleri elde edebiliyorsunuz. Dolayısıyla tamamen artırılmış bir gerçeklik düşünün. Steven Spielberg'in Ready Player One diye bir filmi var. Steven Spielberg oyuncuya şunu söyletiyor. Gerçeklik acı ve korkutucu bir yer olsa da düzgün bir şekilde karnınızı doyurabileceğiniz tek yer. Çünkü gerçeklik gerçek diyor. Tabi burada Metaverse'de de aslında bir nevi eleştiride de bulunuyor. Karnımızı doyurmanın zevkinden mahrum bırakıyorsun. Metaverse dediğimiz ortam arkadaşlar, örneğin öğrencisiniz veya öğretmensiniz, bir sınıf oluşturulacak. O sınıfta herkes avatarlarıyla var olacak. Yani avatar dediğimiz sizin temsilciniz veya silüetiniz, sizin seçtiğiniz bir silüet. Onunla orada var olacak, anlatımını yapacak. Aynı zamanda iş yerine gidip saatlerce yol zahmeti çekmekten sizi kurtarabilir. Evinizde şubeye, ofisinize bağlanarak avatarınızla beraber toplantı, çalışma yapabilirsiniz. Ve bunun yanında oyunlarda, özellikle oyunlarda şu anda ön plana çıkıyor. Oyunlarda daha gerçekçi bir oyun deneyimi tecrübesi sunuyor. Heyecanlarınızı, macera tutkunuzu veya oyun oynama tutkunuzu zirvelere çıkartıyor. Hatta tıp alanında, turizm alanında, eğlence alanında birçok faydaları olacağı bir gerçek. Alışveriş sektöründe özellikle taşları yerinden oynatacağını düşünüyorum. Nike, Adidas, Disney gibi birçok perakende mağazası Metaverse'te dükkan ve şube açtılar. Metaverse şöyle arkadaşlar, yani herkes kendi Metaverse'ünü oluşturabilir. Herkes kendi dünyasını oluşturabilir. Önemli olan oraya insanları çekebilmek. Oraya insanları çekebilmek için de eğlenceli, insanları memnun edebileceğiniz, insanların orada zevk alabileceği, alışveriş yapabileceği, kafa dağıtabileceği bir ortam oluşturmanız gerekiyor ki sizin Metaverse'ünüz Metaverse'ünüz talep edilsin, istensin. Yoksa bomboş bir arazide olabilir. Özellikle Metaverse'ü Türkiye'de arazi satın alma olarak duydu insanların çoğu. Halbuki öyle bir şey değil sadece. Metaverse arazi elbette bir alan oluşturulması söz konusu ama bu alanı eğlenceli, cazibedar, insanları çekebileceğiniz bir ortama dönüştürmeniz gerekiyor. Taksim Meydanı'ndaki insan sayısıyla örneğin Çekmece Meydanı'ndaki insan sayısı bir değil. Buradaki farkı oluşturan nedir? Taksim Meydanı'nı cazibedar kılan bazı öğelerdir. İşte mağazalardır, ünlülerdir veya oradaki eğlence mekanlarıdır. Bu gibi faaliyetler oluşturulduğu zaman orası insanları çekiyor kendine ve insanlar oralara gitmek istiyor. Aynı şekilde Metaverse alanında da insanları oraya çekebilecek bir ortam oluşturduğunuz zaman, orada bir kalabalık meydana geldiği zaman sizin alanınızda değerleniyor. Dolayısıyla hani sadece bu arazi olarak düşünmeyin. Yani gerçek anlamda şöyle düşünelim. Gerçek anlamda bir arazi nasıl değerlenecekse, arsadan bahsedecek olursak arsa yatırımlarından şunu düşünmeniz gerekiyor. Gerçek anlamda bir arazi nasıl değerlenecekse, oraya katma değer sunan ne gibi gelişmeler varsa aynı şekilde yapacağınız metaverse yatırımlarında da gelecek anlamında insanları oraya çekebilecek, vaat edebileceği bazı olumlu noktalar olması gerekiyor ki gelecekte parlayabilsin. Çünkü insanlar merak ediyor ve firmalar şu anda tekeli oluşturmuş birçok firma oralara yatırım yapıyor. Merkeziyetli, merkeziyetsiz birçok firma oralara yatırım yaptığı için gelecekte cazip hale geleceğini, büyüyebileceğini düşünüyorum. Ancak dediğim gibi arkadaşlar, her zaman gerçeklik, ben demiyorum bunu, tabii Steven Spielberg filmine söylüyor. Her zaman gerçeklik gerçektir. Ee, insani ilişkilerimizi, birbirimize olan sevgimizi, saygımızı, hürmetimizi, dürüstlüğümüzü, güvenimizi kaybetmememiz gerekiyor. İnterneti de kararında faydalı, insanların işlerini kolaylaştırabilir şekilde kullanırsak, öğrenebileceğimiz bir ortam olarak kullanabilirsek görevini ifa, ifa etmiş oluyor. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.